Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerle yeni arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise işte geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kadir Doğulu'dan yepyeni görüntüler geldi. Doğulu'nun yeni paylaşımlarını sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.